Gel, kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Kal, gittiğin yerde mutlu ol. Ya da gel, kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim.
Tüm emek verenlere tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Biz her daim sizin yanınızda olacağız. Beylikdüzü Belediyesi'nin bütün imkanlarını seferber ederiz. Yaşam Vadisi sizindir.